Evet, rotayı bugün İpsala Sultanköy beldesine çevirdik. Beldeydi ama köy olduk. Olsun, köyde olsa yaşadığımız memleketimizi seviyoruz. Evet, bugün Sultanköy'de bayram havası yaşanıyor ki başkanımızla birlikteyiz. KARASAZ Sulama Kooperatif Başkanımız Alaaddin Kaya ile birlikteyiz. Başkanım, bugünleri görmek herkesi, Trakya çiftçisini, çeltikçileri yüzünü güldürdü gibi bir içimizde islah var ve görüyoruz. Evet, çalışmalarla ilgili, verimlerle ilgili bir görüşlerinizi alalım. Bugün çeltikçinin bayramı diyelim biz. Armağan geldi. Malımızı attık. Fiyatlar da uygun. Siz de bir yönetici olarak, KARASAZ Sulama Kooperatif Başkanı olarak tabii olayı daha vakıfsınız gelirlere, giderlere. Sizin de çok büyük destekleriniz var buradaki üreticilere. Bir görüşlerinizi bir alalım.
Öncelikle size teşekkür etmek istiyoruz. Bölgemin üreticisinin tabii bayramı bugün. Bayram diyoruz biz ona. Gerçekten bölge üreticim çok mutlu. Ama önce ben kısaca kendimi tanıtayım. Ben Altın KARASAZ Sulama Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Alaaddin Kaya. Bölgeme gerçekten bugünlerde yapmış olduğu asatlardan dolayı bölge üreticimize hayırlı asatlar, bol bereketler diliyorum. Sizin sayenizde bölgemizi işte her tarafa tanıtıyoruz. Üreticimiz asata başladı. Eylül ayında, Mayıs ayında ekmiş olduğumuz tarlalara pirincimiz, çeltiğimiz bugün işte asatı yapılıp, asat edildikten sonra biçer döverlerden asat edilip buraya armanımız, armanda da kurutma dediğimiz kurutmalarda işlem görüp kurutulup ondan sonra ofise, tüccara, işte tarım kredilere satışı yapılıyor. Ondan sonra sizin sofralarınıza o bereketli pirinçler biraz zor şartlarda tabii sofralarınıza geliyor ama tabii emek etmeden hiçbir şeyin rahatı yok. Üreticim bu sene biraz verimlerden, fiyatlardan memnun. Tabii fiyatlarda devletimize ne kadar teşekkür etsek azdır. Gerçekten bu gidişle fiyatlarımız iri tanede 16-17'lere tekabül ediyor. Luna cinsi ince tane dediğimiz tanede de 14-15'lere kadar gidiyor. Bu sene üreticimizin yüzü gülüyor. Ben daha önce de size röportaj yaptığımda şunu söylemiştim. Eğer bu sene iri tanede 15-16 üreticimiz yakalayamazsa gelecek yıl ekilişler çok düşer. Geçen yıl benim bölgemde 51 bin dönüm alanda ekiliş vardı. Bu sene 40 bine düştü. Eğer bu fiyatları devletimiz bize açıklamamış olsaydı, ofisler açıklamamış olsaydı gelecek yıl benim bölgemde, benim üreticilerimle yapmış olduğum istişarelerde 20 binlere kadar düşerdi. Ama bu şekil devam ederse, üreticimiz kazanırsa bölgemiz kazanacak, ülkemiz kazanacak. Bu kazanç tabii çiftçiye de yansıyor. Çiftçi gelecek yıl ekilişleri bu durumda böyle devam ederse arttıracak.
Yani bugün çiftçimiz memnun.
Peki burada değerli abilerimiz de var, emektarlar burada.
Evet.
Abi <laughs> evet ama tabii ki işin başında da sizin gibi değerli bilgili yöneticiler de şart.
Esas üreticilerimiz burada.
Yani bölgede biz bunu gözlemledik. Abi tanıyalım, nasıl bereket bu sene?
Ben de Sultanköy üreticilerinden Gürsel Bostancı. Bereketlerimiz iyi bu sene. Yani normal işte 700 kilo, 800 kilo kadar alıyoruz şu anda ortalama. Fiyatlar da iyi bu sene. Fiyatlar da iyi geçiyor. İşte 16, 17, 18 gibi malının randımanına göre iyi yani. Bu sefer Alaaddin Başkanımıza çok teşekkür ederiz. 2022 yılı çok iyi geçti su konusunda. Yani kimse susuz kalmadı. Kimsenin burnu kanamadı şu anda. Bir de bizim bir isteğimiz daha var. Şu Sultanköy başkanımız burada.
Başkana söyle, başkan burada.
Başkanımızdan bir ricamız şu Sultanköy Barajı'nı Karasaz'a yani istiyor şu anda. Bölgeye istiyoruz yani. Karasaz değil ki bölgeye istiyor. Çünkü bölgeye münasip bu. Bu baraj öyle yani. İşte burada 5-10 tane köyü sulamak için zaten yapıldı. Onun için bu barajı da buraya almamızı istiyoruz yani şu anda. Durumlar böyle maalesef.
Peki başkanımız duydu zaten onu.
Çiftçimizin talepleri, istekleri doğrudur. Sultanköy İbriktepe Barajı bizim bölgemizden başka bir yere hizmet etmez. Ben bunu yetkililere de daha önce söyledim. Tabii yetkililerimiz bununla çalışmalar yapıyor. Sultanköy İbriktepe Barajı'nın suyu hiçbir şekilde aşağı bölgeye gitmez. Zaten biz zaman zaman aşağı bölgenin üreticisi de mağdur olmasın diye biz onlara Meriç Nehri'ndeki pompalarımızdan o bölgeye su veriyoruz. Yaz ayında biz de bu barajdan su kullanıyoruz. Bizim bu barajımızın burada bizde olmamasının, Karasaz'da olmamasının yegane temeli bölgemizde en az 20 bin 30 bin dönüm alanda sulama yapamıyoruz. Bu suyu başka tarafa götürme şansımız yok. Üreticimizin talepleri bundan yana. Daha önce Sultanköy İbriktepe Barajı bu Karasaz'a aitti. Ama geçmişte yapılan ufak tefek hatalardan dolayı Amzadere Sulama Birliği'ne verdiler. Amzadere Sulama Birliği'nin sahasıyla bizim Sultanköy Barajı'nın sahasının arasında 20 kilometre mesafe var. Bu 20 kilometre ilk başlangıcı 20 kilometreden başlıyor. 21 kilometreden o ileri doğru uzuyor, 30-35'lere kadar çıkıyor. Bu suyu hiçbir şekilde aşağı hiç kimse götüremez. Ben onu yetkililere de söyledim. Bu suyu götürecek varsa ben bu görevi hemen bırakmaya talibim. Bu suyu hiçbir şekilde aşağı götüremezler. Bu suyu burada hapsetmenin hiç kimsenin bir lüksü de yok. Şimdi biz zaman zaman Meriç Nehri'nin debisi düştüğünde Sayın Cumhurbaşkanımız heyet gönderiyor Bulgaristan'a, protokoller yapılıyor.
Meriç Nehri'ndeki suyun debisi düşünce pompalarımızın su çekmesinde zorlanma yapıyor. Bulgar barajlarından Meriç Nehri'ne su bıraktırılıyor ama maalesef bizim bölgemizin üreticisine hizmet edecek olan barajımızdaki suyu kullanamıyoruz. En az 4-5 milyon metreküp su buharlaşarak heba oluyor. Bu ülke ekonomisine de, bölge ekonomisine de, bölge üreticisine de gerçekten çok büyük kayıplar. Onun için üreticimizin bizden talepleri barajımızın tekrar Altınyazı KARASAZ Sulama Kooperatifine geçerse en iyi hizmetleri yapacağımızdan onların da şüphesi yok, bizim de şüphemiz yok. Onun için en güzel barajımızın tekrar Altınyazı Barajı'na, su Karasaz'ına verilmesini biz talep ediyoruz.
Peki başkanım, yanımızda değerli tabii ki abilerimiz de var. Bir gelelim şöyle. Sizinle de biraz röportaj yapalım. Siz de şu anda KARASAZ Sulama Kooperatifinde yönetici görevindesiniz. Bölgeyle ilgili, verimlerle ilgili siz de görüşlerinizi alalım.
Ben öncelikle hoş geldiniz diyorum programa. Balabancık köyündenim. KARASAZ Sulama Kooperatif'in yönetim kurulundayım. Sayın Başkan'ın çalışmalarından dolayı başkana çok teşekkür ediyoruz. Yani bölgeye hizmet vermek için gecesini gündüzüne katarak çalışmalarına devam ediyor. Verimler bu sene Bostancı abimizin dediği gibi verimler orta. Yani ne yüksek ne çok düşük. Fiyatlar da son derece iyi. İnşallah daha da iyi olacak. Beklentimiz bu yönde. Ben çok teşekkür ederim herkese.
Peki abi gel, uzak durma öyle derinden derinden bakıyorsun, bir tanıyalım. Şimdi çiftçi milletin efendisidir, köylü milletin efendisi derler. Biz efendilik çalışmakla efendiyiz. Bunu da böyle aktaralım. Yaş kaç diyeceğiz, yine çiftçilikle üretmeye devam.
77.
Maşallah.
Sultanköy'den Mustafa Direk. Her neyse bu aynı arkadaşlar başkanımızın dediği gibi veyahut arkadaşlarımızın dediği gibi burası Sultanköy İbriktepe Barajı olarak yapıldı. Ve burada 50 bin dekar çeltik ekim sahası var. Bizim mesela Meriç'ten veya Bulgaristan'dan az su geldiği zaman bizim bu bölge olduğu gibi susuzluktan zarar çekiyor. Aynı arkadaşlarımızın dediği gibi bu barajın yine Sultanköy'e devredilmesini bekliyoruz.
Hadi inşallah başkanım zaten o yolda kararlı. Hizmet için Allah'ın size bir lütfudur. Onu da söyleyeyim yani, bu abartılma çünkü kısa bir dönemde.
Geldiniz tekrardan. Vallahi iyi, bereketlerimiz çok güzel bizim köy olarak, Karaağaçköy olarak verimlerimiz güzel Çeltik'te. Kurutuyoruz bir taraftan, bir taraftan biçmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda ceviz hasadımız var. Cevizlerle uğraşıyoruz. İşimiz yoğun. Fiyatlar iyi, bir tık daha yukarı olursa daha iyi olur.
Daha başkanım yapacak mısın?
Evet. Evet. Başkan da azıcık desteklerse bir tık daha belki yukarı çıkar. İyi olur yani. Verimlerimiz güzel.
Evet, bölgemizde isteyip de olmayan bir şeyler var mı? Yani bölgede daha neler yapmamız gerekiyor? Başkanımız hazır buradayken yani isteklerimizi de başkana yansıtmış olalım. Yani bölgemizin neye ihtiyaçları var? KARASAZ Sulama Kooperatifi Başkanımız da buradayken ihtiyaçları söyleyelim.
Başkanımızla bir alakası yok ama bizim yarım kalan bir göletimiz var. Küçük bir barajımız var. O da DSİ'de daha önce birkaç defa ihale oldu, tekrar iptal oldu. Bizim ceviz konusunda sadece o baraja ihtiyacımız var. Diğer her şeyimizi hallettik.
Ya verelim, el atsın bu işe.
Başkanlık bir şey yok.
Ankara'da biz onu zaten dillendirdik. Karaağaçköy'ün bir acilen yapılması, bitmesi ihtiyacı olan bir göletimiz var. Ufak da olsa bir barajımız var. Bu bölgenin gerçekten üretimde can damarı. Ceviz hasatında olsun, pirinçte de ufak tefek faydaları olacak. Bunun devletimizden derhal yapılmasını talep ediyoruz. Onu ben daha önce de Ankara'da da dile getirmiştim. Devlet Su İşleri Müdürümüzle, şube müdürü, bölge müdürünle yaptığımız istişarelerde de bunu söyledik. Bu bölgenin acilen bu göletin bitirilip faaliyete geçmesinde, üreticiye hizmet etmesinde acil olması lazım.
Ceviz üreticisi ve çeltikte de faydalı olacaktır.
Bu bölgede güzel bir ceviz üretimi var. Güzel de bir kalite yakaladı. Hem verim açısından hem kalite açısından Karaağaçköy'ün gerçekten ceviz hasatı güzel bir hasat yapılıyor. Güzel kazancı var. Onun için önce suya ihtiyacı var.
Su hayat zaten.
Su hayat.
Evet.
Yaklaşık 2500 dekar kadar ceviz ekili bizim köyümüzde. Tek sıkıntımız su, sulama. Yani taşıma suyla değirmen döndürüyoruz şu an. Tankerlerle idare ediyoruz. Ama o dediğimiz sistem olursa, kapalı sistem sulama olursa çok daha iyi, çok daha iyi verimli cevizler üretiriz.
Daha iyi gelir kapısı olacak bence yani.
Tabii.
Gel abi şuradan hemen çok uzak kaldın sen bize.
Tabii ben <laughs>
Gel bakalım Gökhan abi.
Şimdi abi bak şimdi emek veriyoruz ama gelip konuşamayız. Yani burada bir emeğimiz var.
evet.
Bir tanıyalım mı seni?
Gökhan ben köyden. Esnafım, evet, bakkalım.
Karaağaçköy'den. Aa bakalım. Tamam tanıdık seni şimdi.
Evet.
Evet, nasıl bu sene verimler?
Verimler ortalama şey iyi yani, çok sıkıntı yok. Yani normal, çok düşük değil, çok kötü değil yani.
İyi, bereket versin diyeceğiz.
Bereket versin diyoruz inşallah.
Buna şükür edeceğiz.
Da daha da güzel olursa çiftçinin emeği karşılanır yani. Biraz daha şey olursa.
Bölgemizin üreticisi Hasan abi çalışkan insanlar. Gerçekten üretmek için mücadele eden insanlar. Sadece onlar taleplerini bizlere bildiriyor. Üretici haklı olarak işte barajın, kanalın, pompaların değişimi olsun, suyun buraya gelmesini talebi bizden ediyorlar. Biz de bu onların isteklerini devlet su